Mükafat kapısını açan çile. Babaları Yakup, hayır hayır, korkarım yine nefisleriniz size bir işi cazip gösterip ayağınızı kaydırmıştır. Bana düşen bu hale karşı sükûnet ve ümit içinde güzelce sabretmektir. Ümid ederim ki Allah bütün kaybettiklerimi bana lütfedecektir. Çünkü O alimdir, hakimdir. Yusuf 83. Yusuf'un kardeşleri daha önce babalarına yalan söyledikleri için, bu sefer de söyledikleri doğru söze babaları inanmak istemedi. Onlara, hayır, sizi nefisleriniz aldatıp böyle büyük bir işe sürüklemiş. Yoksa bizim şeriatimizde hırsızın esir olarak yakalanacağını Aziz ne bilirdi dedi. Onlardan yüz çevirdi de, ah Yusuf'um ah diye sızlandı ve üzüntüden gözlerine ak düştü. Kederini içine gömdü. Yusuf 84. Yusuf'u kaybettiği günden beri Yakup aleyhisselamın gözüne uyku girmedi. O zaman yeryüzünde bulunanların Allah indinde en şerefli olanı Yakup aleyhisselam'dı. Nihayet ağlıya ağlıya Yakup'un gözlerine ak indi. Bunun bir hikmetinin de diğer oğullarını görüp hüzün ve kederinin daha fazla ziyadeleşmemesi için olduğu söylenir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allah Teala Hazretleri, ben kimin en kıymetli iki varlığını, gözlerini almışsam ve o da sevabını umarak bu hale sabretmişse, ona cennet dışında bir mükafat vermeye razı olmam buyurdu. Buhari'nin rivayeti ise şöyledir. Allah Teala Hazretleri buyurdu ki, ben kulumu iki sevdiğiyle imtihan edersem, o da bu hale sabır gösterir ve sevap umarsa, onlara bunun karşılığında cenneti veririm. Yakup aleyhisselam 40 sene ağlamıştır. Onun amalığı hususunda bazı büyükler şöyle demişlerdir. Allah Teala bu amalığı Yakup'a, Yusuf'un dış görüntüsünü değil, onda tecelli eden cemali mutlakı daimi olarak seyretmesi için vermiştir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın cemal nurları Yusuf'ta tecelli etmişti ve Yakup da bu sebeple Yusuf'u fazla sevmekteydi. Ancak hüsn-i mutlak olan Mevla'ya karşı gayri iradi bir hata sebebiyle Cenab-ı Hak, Yusuf'u ondan ayırdı. Yusuf'un zahirine nazar eden gözlerini aldı. Burada işaret edilir ki kul, alemin zahirine baktığı zahiri gözden ve gördüklerinden fani olmadığı müddetçe, hüsn-i mutlakı, yani cemali ilahiyi müşahedeye nail olamaz.